Deneye başlamadan önce ölçüm dosyamızın açık olduğundan emin olalım. Giriş sayfasında Start düğmesinin içinde şimdi olduğu gibi yeşil renkli bir üçgen görüyorsak dosya kullanıma hazır demektir. Tanıtımda bahsedildiği gibi ikinci sayfaya geçmek için sayfa numarasının yanındaki üçgene tıklayabiliriz. İkinci sayfada tekrar Start düğmesine gidiyoruz. Düzeneğimizi de grafiklerimizin yanına koyalım. Bir yanlışlık olmasın, yüzeyi kontrol edelim. Deneye ilk mantar yüzeyle başlıyoruz. Ek kütlelerden bir tanesini alalım. Kutumuzun içine yerleştirelim. Şöyle biraz düzeltelim. Kütle tam ortada olsun. Kuvvet ölçerin başına geçelim. İpi takalım. Düğüm kutudan tarafta kalsın. Bizim için daha kolay olur. İp gevşek durumda mı kontrol edelim. Kuvvet ölçeri sıfırlayıp start tuşuna basabiliriz artık. Grafiğin sıfırdan başladığını mutlaka görelim. İlk başta biraz beklersek hem kuvvet ölçeri sıfırladığımıza emin oluruz hem de kendimize hazırlanmak için biraz süre tanımış oluruz. Hepsi bu kadar. İlk ölçüm bitti. Analizimize başlayabiliriz. Grafiğin üstündeki düğmelerden en soldakine basalım. Grafiğimizi daha rahat inceleyebiliriz. İlk yapacağımız iş bir çubuk için yüzeyin uyguladığı dik kuvveti hesaplamak. Bu ilk değeri sizin için biz girelim. Deney hakkında bilgi başlıklı dosyada hesabın nasıl yapılacağı verilmiştir. Hesapladığımız değeri statik sürtünme mantar yüzey yazan tablonun sol sütununa gireceğiz. Girdikten sonra Enter tuşuna basıyoruz mutlaka. Statik sürtünme kuvvetinin en yüksek değerini bulmak için kuvvet zaman grafiğine gideceğiz. Tepe noktası net bir şekilde görülüyor. Biz yine de grafiğin içine girip faremizin sol tuşuyla bu tepe noktasını içine alan bir kutu oluşturacağız. Okuyacağımız değerlerin tüm grafik için değil de sadece seçtiğimiz kısma ait olduğundan emin olmak için bu işlemi yapmamız önemli. Seçtiğimiz kısmın sarıya boyandığını fark etmişsinizdir. Grafiğin içinde sağ üst köşedeki kutudan şu an yeşil renkle gösterilen max yazısının altındaki değeri okumamız gerekiyor. Bu değeri ilk tablomuzdaki sağ sütuna yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Bu aşamaları kinetik sürtünme kuvvetini bulmak için de aynen uygulayacağız. Alttaki tabloda sol sütuna ilk çubuk için yüzeyin uyguladığı dik kuvvetin büyüklüğünü girelim.
Enter tuşuna bastıktan sonra yine grafiğimize dönelim. Kuvvetin sabit olduğu bölgenin ortalama değerini bularak kinetik sürtünme kuvvetini bulmuş olacağız. Grafiğe baktığınızda kuvvetin azaldığı küçük çukurlar ve hafif arttığı tümsekler görebilirsiniz. Bu çok normal. Kuvvet ölçer duraksamaları, kutuyu çekerken yaşadığımız tereddütleri grafiğe yansıtıyor. Ölçülen değerlerde artı veya eksi yönde küçük değişikliklerin olması kabul edilebilir bir durum. Cihazın kendine özgü bir ölçüm hassasiyeti var. Son bölüme bakarsanız bahsettiğimiz bu değişikliklerin çukurlar veya tepeler şeklinde değil de bir değer etrafında kümelendiğini görebilirsiniz. Bu bölgeyi seçelim. Grafiğin içinde sağ üst köşedeki kutudan bu sefer ortalama anlamına gelen mean yazan değeri seçeceğiz. Ortalama değeri kullanarak küçük oynamaların etkisini en aza indirmiş oluyoruz. Alttaki tablonun sağ sütununa okuduğumuz değeri girdikten sonra Enter tuşuna basıyoruz. Dosyamızın sol üst kısmındaki data yazan alanda run bir yazan satıra çift tıklayalım. Ekrana gelen yeni bölümde programın verdiği üstü maviye boyanmış yazı yerine kendi vereceğimiz ismi yazabiliriz. Kullandığımız yüzeyi ve çubuk sayısını içeren bir isim yazıyoruz. Tamam tuşuna basıp ardından gelen uyarı ekranında Yes tuşunu seçiyoruz. Dikkat ederseniz dosyamızda artık run bir yerine bizim tercih ettiğimiz isim yazıyor. İkinci ölçüme geçmeden önce grafiğimizin üstündeki data tuşuna basıyoruz. Çıkan listeden No Data yazan satırı seçiyoruz. Böylece grafiğimizi ikinci ölçüme hazır hale getirmiş olduk. Start düğmesine giderek ölçümü başlatabiliriz. Kimi zaman dalgınlıktan, kimi zaman meraktan kutuyu çekmek yerine kuvvet ölçerle itmeye çalışabiliriz. Gördüğünüz gibi grafik eksi yönde çıktı. Bir sakıncası yok ama deneydeki amacımız bu değil. Bu veriyi silmemiz gerek. Dosyamızın üstünde Experiment yazan tuşa basıyoruz. Çıkan listeden Delete Last Data satırını seçip uyarı mesajını OK diyerek onayladığımızda istemediğimiz grafikten kurtulmuş oluyoruz. Yaptığımız her ölçümü kontrol ederek bu işlemi yaparsak dosyamızda takip etmesi kolay bir düzenimiz olur. Start tuşuna gidiyoruz. İkinci çubuğumuzu yerleştirerek deneyimize devam edelim. İpimiz gevşek. Kuvvet ölçeri sıfırlayıp hazırlığımızı tamamlıyoruz.
Analizlerimizi ilk ölçümde olduğu gibi yapacağız. İzleyelim. İkinci çubuk için yüzeyin uyguladığı dik kuvvetin değerini girelim. Sırayla diğer işlemleri yapalım. Kinetik sürtünme kuvvetini bulalım. Grafiğimizi temizleyelim. Bu süreci kalan iki çubukla tekrar ettikten sonra mantar yüzeyiyle işimiz bitiyor. Tüm ölçümleri hep birlikte görelim. Grafikler arasındaki farkları rahatça inceleyebilir, farkların nedenleri hakkında düşünebilirsiniz. Artık keçe yüzeyiyle çalışabiliriz.